Yago TV'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Shelly ile karşınızdayım. Bugün sizlerle Shelly ile çok güzel bir şey yapacağız. Shelly'nin arkadaşlar aksesuarlarını deneyeceğiz. İlk aksesuarımız bu. Ama önce videoya geçmeden önce biliyorsunuz 100 abonede Robux çekilişimiz olacak. Bunun için de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videolarım çok beğenilmeye başladı. En son iki videom çok izlendi arkadaşlar. Bunun için başka bir video planım vardı ama o videonun izlenmeyeceğini düşünerek bu videoyu çekmeye karar verdim ve sizinle Shelly'nin aksesuarlarını denemek için hazırız. Şu elmas kapmaca görevi var. Onu yapmaya çalışacağım. 3 maç kazan. Bir de 5 maç kazan soygun modunda savaş, onu da yaparız. 2 görev yapalım. Biliyorsunuz size kutu açılımı yapıyorum arkadaşlar. Onun için 7 tane kutu biriktirdim. Onu da göstereyim. Ha, bu arada bu kutu açılımı videosunda arkadaşlar 4 tane mega kutu olacak bu arada. Yani 16 tane kutu açacağız. Bundan daha fazla karakter çıkacağını düşünüyorum. 16 kutuda 4'ü mega kutu. Abi 4 karakter çıkar ya. Abi en az bir destansı çıkar ya, var ya. En az bir destansı çıkar. Aslında gizemli falan çıksa daha iyi de. Ben de genelde sıra sıra gittiği için önce Penny çıkar arkadaşlar. Penny'den sonra ne bileyim Edgar, Nani, Frank, Bibi, Bea, Pam, Piper gibi karakterler çıkabilir. Hepsi çıkmaz da bunların arasından bir tane çıkar. Ama şansımız çok düşük olsa da Byron, Gene, Max, Mr. P, Tara ve Mortis gibi karakterlerden bir tane çıkabilir. Neyse hemen videomuza başlayalım çok uzatmadan. Arkadaşlar Shelly ileri doğru atılıyor. Gördüğünüz gibi yetiştik. İlk aksesuarımız bu. Shelly'nin ileri doğru atılması. Hızlıca bir yere kaçmak için veyahut da bir yere yetişmek için kullanılabiliyor. Çok güzel.
Bak mesela. Birini kovalarken elmas kapmaca da çok işe yarar. Pat. Güm. Edgar'ı aldık. Hop geri kaç. Gördüğünüz gibi aksesuarı kullandım, geri kaçtım. Hayır yapma. Öldüm. Bir tane hakkımız kaldı arkadaşlar. İki kere kullandık. Her maç 3 kere kullanabiliyorsunuz bunu. Bana Shelly'nin iki aksesuarı da çıktı arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam Colt'tan da bir tane çıkmıştı. Aksesuar. Veyahut da başka bir şeyden çıkmıştı, bilmiyorum. Hemen şunları ya ayı ya. Abi arkadaşlar sonuncu şeyi de kullandık. Aksesuarı artık kaçamam. Aksesuarım bitti. Hayır. Yapma. İşte bu. Çok güzel. Helal abi. Yıldız oyuncu olduk bu arada. İlk aksesuarımızı denedik. Şimdi ikinci aksesuara geçeceğiz. İkinci aksesuarımız da hedef tahtası. Yani şimdi Shelly böyle bir saldırı atıyor böyle. Pompalı mermileri her tarafa yayılıyor ya. O böyle arkadaşlar dar alana yayılıyor ve daha sabit gidiyor ve daha fazla hasar vuruyor. Bunu savaşırken kullanıyoruz. Güzel bir güç yani. Tabii bir kereliğine yani, öyle bir süreliğine değil. Bir kereliğine sıkıştığınız anda kullanabiliyorsunuz. Güzel de hasar vuruyor cidden. Bütün mermiler gittiği için. Ha bu skin güzelmiş. Hoşuma gitti. Hop hop. Pat. Bir aldık mı? Aldık. Ama cis var. Hayır. Olamaz. Şimdi arkadaşlar bir kere kullanalım bari gücümüzü. Şöyle Frank'e denedik. Üf! Abi Frank'e ne kadar hasar vurduk gördünüz mü? 1950 vurduk. Bakın. Acayip hasar vurduk. Bir de bunu yakından atacaksınız abi. Ben bir kere yapmıştım, bunu da kullanmıştım. Ha Frank'in saldırısı boşa gitti. Aman dur, o kadar elması nasıl kaybettik? Hemen aksesuarımı kullanarak o elmasları verdiğim gibi alacağım onlardan. Hayır, çekil. Vur. Ona da bayağı hasar vurduk Jesse'ye. Ya bu Jesse'yi ben niye öldüremiyorum ya? Kaybettik maçı. Bu sayılmaz. Bir el daha oynayacağız. Tekrar oyna.
Yeni kutu açılımı için çok heyecanlıyım arkadaşlar. Çok sevdiğim karakterler çıkacak. Jack'i çıkardık bildiğiniz gibi. Jackie'nin şeyi neydi bilmiyorum. Rütbesi. Ha, rütbe diyorum ya işte. Enderliği neydi bilmiyorum. Of. Bu Colt da beni şey altına aldı. Tutuyor. Aha geçtik. Aa, Shelly. Shelly ultisini atacak. Ha, hayır hayır, Jessie'nin gelmesi hiç iyi olmadı. Helal. Jessie'yi aldık. Hop. Colt'u da aldık. Arkadan. Haha. Jessie Shelly görmedi. Shelly görmedi. Geçiyoruz. Jessie'yi geçtik. Haha. Aldık iki elması. Kaçırdık arkadaşlar. Güzel. Canımızı dolduralım. Hemen. Hop. Geçtik. Hop. Colt'a saldırdık. Şu Shelly'e basmak lazım. Hemen Shelly'e bastım. Ah ben iki elmas da gitti. Abi bu Edgar niye basmıyor? Bir tek niye ben saldırıyorum adamlara? Adamlar geri çekilecekler şimdi. Tamam. Hop. Vurdum. Tamam. Jesse gitti. Ah, bu eli de yenildik ya. Olamaz. Ben bir el kazanan kadar arkadaşlar oynayacağım. Yani öyle elmas kapmaca oynayacağım boş boş. Ve sonra soygun görevini de tamamlayacağız. Aa, yapma ya. Of. Aa, Jackie geliyor. Ya Jackie, sen benimle ne işin var ya? Çekil git. Ya abi bu noob mudur nedir ya? Beni öldürmek için o kadar yolu geldi ha. Jackie. Abi buna yapıştıracaksın. Yakından çok yapıştırmayın siz benim gibi de. Yani onun dışında yapıştırabilirsiniz. Jackie çünkü yakından çok iyi hasar vuruyor. Yakından vurduğu için. Ama çok iyi de hasar vuruyor. Çok iyi bir karakter. Bizde de, bende de var tabi. Ama çok tercih ettiğim bir karakter değil. Ben biraz daha uzak menzilleri tercih ediyorum. Şimdi arkadaşlar aksesuarı kullanma vakti geldi. Hop. Çektim aksesuarımı, vurdum. Brock'u aldık arkadaşlar. Brock indi. Şimdi hop. Aha. Dynamike aldık. Tamam, sıkıntı yok.
Hop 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 hop. Tamam, kazandık. Çok güzel. Bir el kazandık arkadaşlar. Şimdi normal bir karakterle oynayalım. Şu şeyi bitirelim. Nedir o? Göreve. Benim Elmas Kapmaca'da çok oynadığım karakterlerden biri. Nita oynarım. Sprout oynayabiliriz bak. Jackie ne? Jackie? Ha, Süper Ender'miş Jackie. Bir Süper Ender Penny kaldı. Penny çıkarttıktan sonra destanslar başlayacak arkadaşlar çıkmaya. Şimdi bir tane ateş edelim. Pat. Bak. Aha, El Primo'yu çok güzel yerde yakaladık. Hop. Arkadaşlar duvarımızı ördük. Pat. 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 O Shelly oradan geçemez. Daryl geliyor. Arkadaşlar böyle önünüze bir siper alıyorsunuz Sprout'ta. Abi teker teker indiriyorsunuz. Hiç yaklaşamıyorlar. Hiç şansı yok yaklaşmakta. Ama böyle denerlerse yaklaşmayı olabiliyor yani. Mesela mermimiz bitti. Şu 3 elması onlardan alalım abi. Şu Daryl'ı öldürün. Şu Daryl'la El Primo'yu öldürün. Elmaslarını alalım. Bas abi, bas Daryl'a, bas Daryl'a. Şimdi arkadaşlar öldük. De alalım. Alalım şu El Primo'yu. El Primo gitti. Duvarımı ördüm. Geçemez. Çok güzel. Şimdi bir görev tamamladık. Bir görev daha tamamlama ihtiyacı duymuyorum arkadaşlar. Videoyu burada bitirebiliriz. Çok uzatmayacağım videoyu. Hop. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu arada Sprout 10 rütbe olmuş. Çok hızlı yaptım ya Sprout 10 rütbe. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız bütün videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yorumlarınızın benim için çok değerli olduğunu zaten biliyorsunuz. Söylememe gerek yok. Şimdi arkadaşlar bu dediklerimi yapın ve kanalımı takip etmeyi gerçekten unutmayın. Çok güzel videolarım var. Bir önceki videolarıma da kanalım sayfasında ulaşabilirsiniz. Aşağıdan kanalımın sayfasına girerek ulaşabilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Görüşürüz.